Evet. Sonunda. Sonunda ama sonunda. Artık tekrardan geldim. Uzun zamandır video atmıyordum. Artık video atacağız. Minecreator mod yapımı. Kendimiz bir mod yapacağız. Şimdi yani e, direkt siz Minecreator açtıktan sonra olmayacak. Ha, bu arada açıklama kısmındaki linkte Minecreator'ın indirme linki olacak. Oradan indirebilirsiniz. E, bakın Minecreator'ımızı kuracağız ilk önce. Kurduktan sonra New Process e, New Workspace diyoruz. Oradan ilk seçenekten şey seçiyoruz, modumuzun ismini. Ama neyse. Yani şimdi ben onları falan anlatmakla uğraşmayacağım. Zaten YouTube'da olacak. Neyse, Minecraft'ımızı açtık. Kurduk. Konsolda başlıyoruz. Buradan böyle başlayacağız. Workspace'imize dönüyoruz. Artıya tıklıyoruz. İlk önce modumuzda bir tane külçe yapmam gerekiyor yani benim. Şimdi ben bir külçe yapmam için item'ımı seçiyorum ve item'ımızın ismi, benim modumun ismi Bestili mod. Bestili Ingot koyuyorum. Ha bak, boşluk koydum, çarpı çıktı. Mesela yumuşak G gibi Türkçe harflerde de ünlem çıkıyor. Dikkat yani. Kötü bir şey olabilir demek neyse. Şimdi item'ımızın texture'ı, hiçbir texture'ımız yok. Create texture diyoruz. Transparent yaparsanız direkt boş bir sayfa çıkar ama ben bunu template yapacağım. Bunu geleceğim. Gördüğünüz gibi burada çok fazla seçenekler var. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ben nerede abi? Onlar nerede lan? Bir dakika. Heh, tamam tamam burada ha. Gördüğünüz gibi ingotlar. Bir tane ingotu bulduk. on altı on altı olsun. Create diyorum. Karşıma direkt bu çıkıyor. Ama yani siz eğer transparan olsaydı bu çıkmazdı yani. Neyse, ben şimdi bunu böyle bakın. Eğer kalemdeyseniz bak şuradan boyayabilirsiniz ama he, şurada hevsle, hevsleden böyle böyle renklerini de ayarlayarak yapabilirsiniz. Direkt şuradan da yapabilirsiniz ama ben tamamen kırmızı olmasını istiyorum ve hiç elimle boyamak istemiyorum. Filtre kısmında şöyle bir şey var. Benim bilgisayar az, o kadar da manyak kadar büyük olmadığı için görünmüyor pek. Şuna tıklıyorum. Resme tıklıyorum. Şimdi üç nokta diyorum. Ben şu renkle yapmak istiyorum. Okey diyorum ben. Recolor.
Aa, yok abi dur, bunu kapat. Abi efsane olmadı mı lan? Efsane oldu valla. Save this texture diyoruz. Item olarak kaydediyoruz. Buna da hemen Bestili ingot. Ha bu arada bunlar falan hiç şeyde gözükmeyecek. Ee, mesela programın içinde gözükecek. Onunla gözükmeyecek. Neyse. Hemen şöyle koyuyoruz. Buradan açıklama kısmına, yani bakın üstüne gelince açıklama kısmına ne olsun ha. Bestili eşyaların yapımında kullanılır. Tamamdır. Projelerimize geliyoruz. Ah bak işte bu oyundaki isim Bestili. Bunu boşluk falan bırakabiliriz. Amdur. Dur dur. Büyük harf. Bestili külçesi diye yapıyorum. Common'u bir pek bilmiyorum. Missing. Evet. Kategorisi ne olsun? Missing olsun. Ee, tabii ki kendimize özel kategori yapımını da göstereceğim. Şimdi bu ne? En fazla elimize kaç tane alalım? altmış dört. Enchantable büyü masası sıfır olsun, yani büyü. Onu install speed pek bilmiyorum. Moba kaç vursun? Yani ne alakası var ya item'la? Bunu falan e, craftlamamızda da bir şey, bir şey, bir şey. Inventory'e geliyoruz. Hiçbir şey yok. Triggers. Triggers'a çok ama çok apayrı bir bölüm çekeceğim. Çünkü burada her şey var. Yani bayağı yani at, yere attığımızda, aldığımızda, kurduğumuzda, kurduğumuzda çok fazla şey var. Neyse. Eğer siz de benim gibi maden yapıyorsanız bu kadar olur. Efekt olmasını istiyorsanız bunu tıklıyorsunuz ama ben olmasını istemiyorum. Yine bakıyorum. Evet abi, girişe gerekmiyor. S motor element diyoruz ve artık besleyin input'umuz var. Tam da bu şimdi ingot olduğu için e, şey kül parçaya da ihtiyacımız var. Yine item diyoruz. Buraya bestili par par bak Ç ünlem parça yazıyorum, o yüzden enter diyorum. Texture'ı create texture. Bunu yine template yapalım çünkü ben görmüştüm ararken. Nerede lan? Ha, bak gördüm nugget. Create diyorum. Efsane. Tek abi. Şunu şöyle bir pat. Şöyle abi dur. Heh. Okey. Recolor. Evet. Save this texture item. Bestili Par parça oldu. Parça. Okey de şunu kapat. Item'ımızın texture'ını koy. Ee, yok abi, istemiyorum. Bestili parçası diye yapıyorum. Evet evet derim. Inventory triggers. Same element. Evet var. Ha tamam, şimdi arkadaşlar tamam var şimdi. Ingotumuzu ortaya bir tane koyunca dokuz tane parça, parçalarımızı tüm crafting table'larda koyunca bir tane ingotumuzu veriyor. Tamam, onu nasıl yapacağız? Artıya tıklıyoruz. Sonra recipe var. Recipe'ye tıklıyoruz. Recipe'ye tıkladıktan sonra buraya hemen ingot R C P yazıyorum. Çünkü ingotumuzun yapılışı. Şimdi onun için bak buna tıkladık. Gördüğünüz gibi çok Minecraft'taki her şey var artık. Şimdi ben buraya koyacağım bak. Custom Elements'te gelirsiniz. Tek yaptıklarınız, item'a gelirsiniz tek item, block gelirsiniz block, L'e gelirsiniz hepsi. Hemen zaten bak yanında da gözüküyor. Ben hemen şöyle hepsine şey koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, sonucumuzda da bir tane külçemizi verecek. Altında kaç tane verecek? Tabii bir kere. Ha bak burada bunlar ne? Bunu craftladığımızda kaç tane X P versin? Ama bilmem ne ne falan bu crafting mi? Yani smelting mi? Fırın mı? Bilmem neler bilmem. Same element diyoruz. Evet, artık yapınca bize bir tane verecek. Hemen yine recipe'ye geliyoruz. Parça R C P diyoruz. Ortaya bir tane külçemizi koyuyoruz. Bak. Bak şimdi parçamızı verecek. Vermesi neden? Ne kadar? Dok. Ay dur dur dur. Bu değil. dokuz tane. Verecek vermesine ama şunu işaretliyoruz. Yani eğer bunu işaretlemezsek tek ortaya koyunca bize verir. Ama ortaya koymak yerine her yere koyarsak, mesela buraya koyarsak yine verir. Buraya koyarsak yine verir. Ama bunu tıklamazsak tek ortaya koyunca verir. Tıklayalım. Same element diyelim. Yani bu kadar abi. Göz be. Ve ingotumuz var. Parçamız var. Parçalarımızı koyduğumuzda ingotumuzu veriyor. Ve bunu yapınca da onu veriyor. Ne? Gördüğünüz gibi bu resource'da kaynaklar falan, neyse. Kanalıma abone olup videoya da like atmayı unutmayın. Böyle mod yapımı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Yorumlar kısmında bir de hangi modları yapımını göstereyim, onları falan göstereceğim. Minecraft'ın linki açıklama kısmında var. Sonra kanalıma abone olun yine. Videoya like atın. Ee, bildirimleri açın. Sevinirim. Gelecek videolarımdan haberli olursunuz. Mesaj gelir. Neyse. Görüşürüz. Bye bye.